Merhaba herkese, A B D Pod'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümümüzde New York City'de yaşanan belediye başkanlığı ön seçimlerini konuşacağız. Çünkü New York City zaten dünyanın en önde gelen şehirlerinden biri ve A B D için önemi en büyük olan şehirlerden biri diyebiliriz. Ve şu anda hala sayımı devam eden bir ön seçimden geçiyorlar. Peki neden ö-, önemli bu ön seçimler? Yani belediye başkanlığı seçimi olmayan bir seçim, yani belediye başkanlığının ön seçimleri neden belediye başkanlığı seçimi kadar önemli? Bunu cevaplamak gerekirse öncelikle sebebi şu aslında: New York City'de demokratların ezici bir çoğunluğu var. Yani aslında var olan belediye başkanlığı seçimi, yani önümüzdeki günlerde yaşanacak olan belediye başkanlığı seçimi aslında tamamen bir prosedürden ibaret. Yani zaten demokrat adayın kazanacağı neredeyse kesin olan bir seçimden bahsediyoruz. O yüzden New York City için aslında seçim heyecanı Demokrat Parti'nin kendi içindeki ön seçimlerinde yaşanıyor ve şu anda da sayımları devam eden seçimde Demokrat Parti'nin kendi ön seçimleri diyebiliriz. New York City belediye başkan adaylığını kazanabilmek için yarışıyor adaylar. Çok fazla aday var. Gerçekten çok oldukça çeşitliliği yüksek bir aday havuzundan bahsediyoruz. Ama öne çıkan dört tane adayımız var. Eric Adams, Maya Wiley, Kathryn Garcia ve Andrew Yang. Andrew Yang'dan bahsetmek gerekirse kendisi aynı zamanda iki bin yirmi, iki bin yirmi için başkan aday adayı olan bir isimdi. Demokrat Parti içinde yine ve oldukça hani ismi duyulmuştu ülke genelinde. Çünkü hem farklı bir siyasi, yani siyasi demek ne kadar doğru bilmiyorum aslında. Çünkü kendisi siyasetin içinden bir isim değil. Kendisi bir girişimci. Ee, farklı bir kimlikle girmişti aslında zaten başkanlık ön seçimlerine de ve ilginç politikaları vardı. Yani önerilerinden biri A B D'de vatandaşlık maaşı tarzı halka direkt ödeme yapılması gibisinden diğer adaylardan kendisini ayıran önerileri vardı. Ancak pek karşılık bulmadı, tutunamadı başkanlık ön seçimlerinde. Belediye başkanlığı ön seçimlerine çok iyi götürüyordu aslında. Bu başkanlık ön seçimlerinde ismini zaten bütün ülkeye, hatta dünyaya duyurmuş bir isim olduğu için dolayısıyla büyük bir avantajla girmişti New York City Belediye Başkanlığı ön seçimlerine. Ancak bu avantajını kullanamadığını, hatta hani pek iyi sonuçlanmadığını görüyoruz kendisi için ön seçimlerin. Çünkü şu an oyların yüzde seksen üçü sayılmış durumda ve Andrew Yang'ın oy oranı yüzde on bir nokta yedi ve zaten kendisi sandıklar açıldıktan iki saat sonra kaybettiğini açıkladı. Yani zaten kazanma ümidini olmadığını açıkladı. Dolayısıyla bu bizi üç tane majör adayla bırakıyor yarışta. Eric Adams şu an yüzde otuz bir nokta yedi ile birinci sırada ve aslında kazanması oldukça muhtemel bir isim bu ön seçimlere. Maya Wiley hemen onun arkasında yüzde yirmi iki nokta üç bir oy oranıyla Onu da Kathryn Garcia takip ediyor yüzde on dokuz nokta beş ile. Peki aslında Eric Adams'ın yüzde dokuzdan bile fazla bir üstünlüğünü görüyoruz ikinci Maya Wiley'e karşı. Peki neden henüz kendisini kazandığı açıklanmadı? Şu şekilde o da yüzde seksen üçü henüz bildirildi oyların ve geriye kalan oylar aslında geri şu anda beklenen, açılması beklenen oylar vatandaşların bu başkan adaylarını, belediye başkan adaylarını nasıl sıraladığı. Yani şunu demek istiyorum. New York City'nin seçim kuralları belediye başkanlığı için değişti ve bu yıl ilk defa yeni bir sistem uygulanıyor ve bu sisteme göre vatandaşlar direkt bir adaya oy atmıyor. Yani kendilerine göre bir sıralama yapıyorlar. Örneğin birinciye Eric Adams'ı koyuyorlar, ikinciye Maya Wiley'i koyuyorlar, üçüncüye başka bir isim koyuyorlar gibisinden bir sıralama yapıyorlar ve aslında şu anda açılan oylar, şu anda bildirdiğimiz oylar ilk sıraya yazılan oylar. Yani oy kullanan insanların yüzde otuz bir nokta yedisi Eric Adams'ı birinci adayları olarak sıralamış. Aynı şekilde Maya Wiley için bu oran yüzde yirmi iki nokta üç. Peki kazanan nasıl belli olacak? Kazanan şu şekilde belli olacak. Tek tek en alttaki adaylar elenecekler. Ee, bu adaylar elendikçe bu adaylara oy veren vatandaşların ikinci sıraya yazdıkları isme gidecek bu oylar. Ve en sonunda kim yüzde elli barajını geçiyorsa o isim New York City'nin yeni belediye başkanı olmuş olacak. Dediğimiz gibi yani Eric Adams'ın kazanması oldukça muhtemel çünkü yüzde dokuzluk bir fark atmış durumda Maya Wiley'e. Peki adayları biraz biraz da kim olduklarını inceleyelim. Yani kimler tarafından destek, desteklendikleri. Maya Wiley bir aktivist ve aslında Demokrat Parti'nin sol, sol kesimine çok yakın bir isim. Ve kendisi zaten Alexandria Ocasio-Cortez ve Elizabeth Warren gibi isimlerin desteğini aldı ve ondan sonra aslında zaten bir momentum yakaladı. Anketlerde oy oranları oldukça yükseldi Ocasio-Cortez'in kendisini destekledikten sonra. Bu açıdan yani Eric Adams'ın zaten seçime girerken de favori Eric Adams'tı. Anketler bize bu şekilde gösteriyordu. Ve Eric Adams'a rakip olabilecek isim Maya Wiley'di. Yani kendisinden beklenen oy oranını almış durumda aslında Maya Wiley. Anketlerde de üç aşağı beş yukarı bu oy oranına yakın bir şey alıyordu ama dediğim gibi Ocasio-Cortez'in kendisini desteklemesi oldukça etkili bir momentum yarattı Maya Wiley'nin kampanyasında. Onun dışında Kathryn Garcia var. Kendisi yine daha moderate, ılıman dediğimiz demokrat isimlerden biri. İklim çeş-, iklim değişikliğiyle ilgili politikaları var. Ee, yine aslında sol kesime yakın diyebiliriz ama çok da yakın değil. Yani aslında Maya Wiley'e oy veren isimlerin ikinci tercihi Kathryn Garcia oldu diyebiliriz. Aynı şey Andrew Yang için de geçerli. Hatta kampanya döneminde Andrew Yang ve Kathryn Garcia birlikte birçok e, evente katıldılar birlikte. Hatta Eric Adams'tan tepki geldi bunlara, yani kendisine yönelik komplo kuruluyor gibisinden. Kathryn Garcia ve Andrew Yang kendisine karşı bir komplo kuruyor gibisinden ilginç iddiaları vardı Eric Adams'ın ama yani zaten kampanyasının son günlerinde Kathryn Garcia kendisini Andrew Yang'dan birazcık ayırmaya çalıştı. Yani aslında farklı adaylar olduklarını ve Kendisinin Andrew Yang o kadar da yakın olmadığı gibisinden mesajları vardı Kathryn Garcia'nın. Eric Adams'a New York'ta sözü geçen bir isim diyebiliriz. Yani eskiden kendisinin New York Polis Departmanı'nda oldukça yüksek rütbeli bir görev vardı. Dolayısıyla New York içinde bilinen bir isim ve özellikle polis reformu bu kadar gündemde, gündemdeyken Amerika'da kendisinin belediye başkanı olması çok fazla şey ifade ediyor olabilir aslında ama kendisi yine aynı şekilde hani daha radikal reformlardan uzak tutuyor kendisini. Yani defund the police, yani polislerin fundlarını, finansmanını tamamen kesin sloganından kendisini oldukça uzak tutuyor Eric Adams ve bunun dışında daha farklı yöntemlerle polis departmanı ve New York'un genel sorunlarını tolere edebileceğini iddia ediyor ve mesajın da aslında halkta karşılık bulduğunu görebiliyoruz aldığı oy oranına baktığımızda. Bu haftaki bültenimiz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkürler.